Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu seferki konumuz fiil cümlesi olacak. Fiil cümlesi demişken hadi bir tane fiille başlayalım. Ben şu an ne yapıyorum? Yürüyorum. Yürüyorum nasıl diyeceğiz Arapçada? Emşi. Hadi bunu da öğrenmiş olalım bu şekilde. Peki şu an ne yapıyorum? Arabanın yanında duruyorum. Egifu bi canibis seyyara. Ve şimdi de araba sürüyorum. Hadi Arapçasını söyleyelim. Ekudus seyyara. Aslında konuya da böyle ufak ufak bir giriş yapmış olduk örnek cümlelerle. Ve ezhebu ilel beyt. Ne dedim? Ve eve gidiyorum dedim. Hadi eve geçeyim, konuyu da anlatmaya başlayayım artık. Hadi konumuza devam edelim arkadaşlar. Öncelikle fiil nedir? Tek başına bir anlam ifade eden kelimelerden olup geçmiş, şimdiki ve gelecek olmak üzere 3 zamandan birine bağlı olarak bir iş, bir oluş veya bir hareket bildiren kelimelere biz fiil diyoruz. Peki Arapçada nasıl geliyor bunlar karşımıza? Mazi fiil geçmiş zaman, müzari fiil şimdiki, geniş ve hatta yerine göre gelecek zaman, emir fiil emir bildiren, bu şekilde olacak. Maddeler halinde inceleyelim hadi. 1. Arapçada cümle fiille başlıyorsa o cümleye fiil cümlesi denir. Az önce bahsettiğimiz mazi, muzari ve emir olmak üzere de 3 farklı kipi vardır. Peki fiili nasıl tanırız? Fiil elif lam takısı almaz ve tenvin de almaz. Tenvin nedir? 2 ötre, 2 kesre, 2 fetha. Fiilin sonunda yuvarlak ta yani müenneslik ta'sı olmaz. Fiilin son harekesi kesre olmaz. Ve fiilin başında harfi cer bulunmaz. İla, ala, fi gibi. 2. Fiil cümlesinde iki temel öğe bulunur. Bunlar fiil ve faildir. Fiil dediğimiz yüklem, fail dediğimiz öznemiz oluyor. Bazen de mef'ul. Mef'ul dediğimizde nesne, zarf, tümleç gibi öğelerimiz oluyor. 3. Fiilin yani yüklemin bulunduğu her yerde mutlaka fail yani özne bulunur. Bazen açık bulunur, bazen de müstetir yani gizli bulunur.
Müstetir yani gizli zamirler nasıldır? Mazi fiilde huve, hiye. Muzari fiilde ene, ente, nahnu, huve, hiye. Emri hazırda ente, emri gayipte huve ve hiye. Örnek cümle yapalım bir tane. Ehazet talibul kalem ve ketebel cümle. Öğrenci kalemi aldı ve cümleyi yazdı. Bakın fiille başlıyor bu cümle. Ehaze fiil. Demek ki bu cümlemiz fiil cümlesi. Ehaze bizim fiilimizse yani aldı. Kim aldı? Et-talib, öğrenci. Öğrenci de bizim failimiz. Yani öznemiz. Aldığı şey yani olaydan etkilenen şey ne? Kalem. Bu da bizim mefulümüz yani nesnemiz. Ketebe gene fiilimiz. İşte bu ketebenin içerisinde bir tane müstetir yani gizli zamir var. Bu da huve zamiri yani o yazdı. Neyi yazdı? El cümle. Yazdığı şey de cümleymiş. Bu da bizim işten etkilenen şeyimiz yani nesnemiz. Arapçada da yani meful. Dördüncü maddeye gelelim. Fiil faile göre şekil alacak. Nasıl yani? Fail müzekkerse fiil de müzekker yani erkekse erkek. Fail müennesse yani bayansa fiil de müennes yani bayan olacak. Örneğin meridat tıflü. Çocuk hastalandı. Ama buradaki çocuk erkek. Fiilimiz merida, et-tiflu failimiz. İkisi de müzekker. Bunu müennese çevirelim. Meridatit tıfle. Bakın burada tıfle kelimesinin sonunda yuvarlak ta yani müenneslik ta'sı var. Burada failimiz hem de müennes oldu. Meridati. Bakın oradaki T de gene bizim müennes olduğunu gösteriyor fiilimiz. İkisi de uyumlu oldu. Beşinci maddemiz fail ikil ya da çoğul olsa da fiil tekil kalabilir. Örnek verelim. Nâmel veled. Çocuk uyudu. Name fiilimiz, veled bizim failimiz. Bakın ikisi de tekil. Şimdi bunu ikil yapacağım. Nâmel veledan. İki çocuk uyudu. Bakın name fiilimiz ama tekil. El veledan iki çocuk failimiz ama bakın bu ikili oldu. İkili olduğunda nereden anlıyoruz? Sonundaki elif nunla. Bu maddemiz de böyle arkadaşlar. Gelelim 6. maddeye. Fail fiilden önce kesinlikle gelmez arkadaşlar. Bunu hafızamıza kazıyalım. Cümlede fiilden önce geçen isimler o fiilin faili değildir. Önce isim, sonra fiil gelirse artık o cümle fiil cümleliğinden çıkar, isim cümlesi olur. Önde bulunan isim de fail değil müpteda olur.
Örneğin ca'el veled. Çocuk geldi. Bakın burada ca'e bizim fiilimiz, el veled failimiz. Bu normal, doğru, kurallı bir fiil cümlemiz. El veled ca'e olarak bunu değiştirsek bu fiil cümlesi olmaz, isim cümlesi olur. Bu nokta çok önemli. Fiil cümlesi kesinlikle fiille başlar. Ve geldik 7. maddemize. Fail fiilden hemen sonra gelmezse ya da fail cemi salim yani kurallı çoğul değil de cemi mükesser yani kuralsız bir çoğul ise cinsiyet uyumu aranmaz. Örnek verelim. Fütihatil ebvab. Kapılar açıldı dedik. Fütihat kelimesi bizim fiilimiz aynı zamanda bakın müennes. El ebvab kelimesi failimiz ama kuralsız bir çoğul. Normalde bab yani kapı müzekkerdir. Ama bakın çoğulu neymiş? Cemi mükesser yani kuralsız bir çoğulmuş. O yüzden bakın cinsiyet uyumunu aramadık. Diğer bir husustan bahsedecek olursak arkadaşlar, fail fiilden hemen sonra gelmez de fiille failin arasına herhangi bir kelime girer ise fiilim müzekker veya müennes gelebilir. Örnek verelim. Hareceti mines saffi dalib. Öğrenci sınıftan çıktı. Harecet benim fiilim. Mines saffi mef'ulüm. Dalip failim. Harecet kelimesine bakalım fiilime. Sonunda bir ta var. Bu da bunun müennes olduğunu gösteriyor. Dalip kelimesine bakalım. Herhangi bir müenneslik alameti var mı? Müenneslik ta'sı falan yuvarlak ta yok. Bu da müzekker. Neden? Çünkü aralarına bir kelime, bir mef'ul girmiş. Bu yüzden aralarında uyum olmayabilir. Buna tabii ki harece de diyebilirdik. Uyum da olabilirdi. Sorun olmaz. Bu konumuzda yani bu kuralımız da bu şekilde. Özetle fiil cümlesiyle alakalı bahsedeceğim şeyler bunlar arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.